Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size hangi şu kızın saçını almayı öğreteceğim arkadaşlar. Şu kızın. Evet arkadaşlar, şaka yapıyorum tabii ki de. Şu saçı almayı öğreteceğim. Bendeki olan saçı, evet, bunu öğreteceğim. Bakın böyle bedava alınıyor. Hiç Robux vermenize gerek yok. Sıfır Robux, sıfır V I P, sıfır hiçbir şey yok. Premium bile yok. Yani premium daha güzel şeyler var tabii ama her neyse. Bugün bu oyunu göstereceğim bu arada adını. Nars, Nars, Nars. Her yerde Nars'mış bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle buradan Gift'e giriyoruz. Gift'te şurada Today yazacak. Today. Bugün. Bugünün eşyalarını alıyorsunuz. Siz ilk girdiğinizde size saç ve desen veriyor. Tıkladıklarıma bakın. Tıklıyorum şu anda. O geliyor. Sonra ben today aldıklarım, today'dekiler geliyor bana. Tomorrow, yani yarın bana tişört gelecek. Sunday'de bana çok güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Ben şu üsttekileri de alabiliyorum. Çünkü bir premiumum bildiğiniz gibi. Premium olduğum için ben üsttekini de alabilirim. Bu yüz bana bedava olarak geliyor. Ama siz sadece saç, e, işte bu, sonra tişört, böyle puanlar, şapka, puan, desen, puan. Siz sadece bunları alabilirsiniz. İnşallah şapkanız da güzel olur. Şimdi ben shop'a girip şuradan şunları almaya çalışıyorum arkadaşlar. Alamadım bir türlü. Ben bu yüzü seviyorum aslında. Yani biliyorsunuz almaya çalışıyorum ama bak bunu da aldım. Bakın ama hiçbir şekilde ne avatarıma gelir ne de ya bunu. Ha, yapabiliyoruz makyaj. Okey. Bakın bu da bende açık. Bakın böyle ama oyunda mı yapabiliyoruz bir tek? Bu üzer ya bir tek oyundaysa. Sil sil bunu. Kendi yüzüme döneyim. Bakalım bu sadece oyunda mı? Ha, bu arada Nars Color Quest'miş adı. Bunlar da benim arkadaşlarım. <laughs> Bu arada kuzenim bu da. Hebele hübele. <laughs> Evet, garip bir adı var. Onu sorgulamayın, tamam mı? Şimdi Faces'e giriyorum. Ama Face'e gelmiyor. Sadece oyunda kullanabiliyoruz sanırsam. Olsun. Siz oyunda havalı gözükmek istemezsiniz zaten ama yani belki e, tişört istersiniz. İşte şapka istersiniz. Buradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bir saniye.
Yüzüme getirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bakalım bu bedava videodan sonra neler olacak. Dın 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 dın. <laughs>